Herkese merhaba. Bugün Excel'de grafikler konusundan bahsedeceğiz. Grafikler hiç şüphesiz ki Excel'de analiz yapma açısından gayet önemli bir özellik. Çok da kullanılıyor kullanıcılar tarafından. Şimdi sol tarafta bir kaynak tablomuz var. Bu kaynak tabloda temsilciler ve yapmış olduğu satışlar var ülkelere dair. Bunları biz grafik yoluyla analiz etmeye çalışacağız. Yani ülke bazında hangi temsilci ne kadar satış yapmış ve temsilci bazında o temsilci hangi ülkeye ne kadar satış yapmış, bunların grafik yollarıyla incelenmesini sağlayacağız. Şimdi ilk olarak bu ülke ve temsilci değerlerinin bir kere benzersiz halde yazılmasını istiyoruz. Bunun için formüller tarafından ad tanımlayacağız. Yani benzersiz olan bu diziyi bir değişkene atamak istiyorum. Şöyle ki mesela ülkeler diye bir şey yazdım buraya. Başvuru yerine de benzersiz diyorum. B2'den B100'e kadar olan değerleri benzersiz hale dönüştürsün ve bunu ülkeler adındaki değişkene aktarsın. Birinci değişken bu. İkinci değişken de temsilciler olarak yazıyoruz. Yine aynı şekilde benzersiz diyoruz. Temsilciler neredeydi? A2'den A100'e kadar olan değerler ve bu şekilde değişkenimizi atıyoruz. Şimdi bu değişkenleri de ayrı bir alana yazdırmam lazım. Veri doğrulama yapacağım. Bu veri doğrulama maalesef ki değişken tanımlaması kabul etmiyor. Dolayısıyla ayrı bir alana yazdırmam gerekiyor. Şuraya ülkeleri yazdım. Şuraya da temsilcileri yazdım. Bu şekilde getirdim. Şimdi şöyle yapalım. Ülke bazında temsilcilerin ne kadar satış yaptığını bulduralım toplamda ve onu grafiğe aktaralım. Şimdi buraya bir veri doğrulama yapacağız. Ülkeleri açılır bir liste halinde getirmem lazım. Şöyle bakalım değişken kabul ediyor mu? Ülkeler dedim, hata verdi. Dolayısıyla ayrı bir aralığı yazdırmam gerekiyor buraya. Ülkeleri yazdıracağız. Şöyle aldım, kopyaladım, yapıştırdım. Sonrasında buraya da temsilciler değişkenini yazdığım zaman direkt olarak değerimi getirecektir bana Excel. Şimdi mesela buraya bir ülke İtalya yazdım. Bu temsilcilerin İtalya'ya ne kadar toplamda satış yaptığını bulduralım. Burada bildiğiniz gibi birden fazla koşula dayalı olarak bir toplam işlemi yaptırmam lazım. Bu nasıl yapılıyordu? Çoke toplayla. Eşittir geliyorum buradan çoke topla. Aralık toplamı burası. Ölçütümüz temsilci ölçütü ilk olarak. Ondan sonra G2'yi yazıyoruz. Şu G2 dediğimiz zaten temsilci aralığındaki ölçütümüz. Ölçüt aralığı 2 de ülkeler aralığı ve bu aralıkta da H1'i seçiyorum. H1 hücresinde ülke adımız yazıyor. Ama H1'i de sabitliyoruz tabii ki. Çünkü formül aşağı inecek. Formül aşağı indiği zaman da değer değişecek. Dolayısıyla formül hata verecek. Ben hata vermesini istemiyorum. Bundan dolayı sabitlememizi yaptık ve Ctrl Enter yaptığımızda her bir temsilciye ait İtalya'ya yapılan satış rakamları karşımıza çıkıyor.
ABD yaptığımız zaman mesela burada değerlerimiz otomatik olarak değişkenlik gösteriyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunları grafiklerde nasıl gösteririz ona bakalım. Şimdi grafik ekleme, şu üst menüde ekleye bastığımız zaman grafiklere erişebiliyoruz aslında. Burada bakın sütun grafiği var, çizgi grafiği var, pasta grafiği var. Onun dışında hiyerarşik grafiği, bileşke grafik vesaire vesaire böyle farklı grafik türlerimiz mevcut. Mesela biz bunları alalım, bir sütun grafiğine aktaralım. Şimdi grafik oluşturmadan önce yapılması gereken grafik içerisinde gözükmesi istenen değerlerin işaretlenmesi. Bu şekilde ben işaretlememi yaptım ve sonrasında geliyorum buradan grafik türümü seçiyorum. Mesela şöyle 3 boyutlu bir sütun grafiği oluşturalım. Bakın sütun grafiğimiz bu şekilde oluşmuş oldu. Yatay eksende temsilci isimlerimiz var. Dikey eksende ise satış rakamlarımız var. Bu şekilde grafiğimizi oluşturmuş olduk. Şu grafik başlığını şu İrlanda yazan hücreye atamam lazım. Bunu nasıl yapıyorum? Şimdi sağ tıkladığım zaman buradan veri seçe geliyorum. Veri seç dediğimiz zaman buradan bir veri kaynağı seç menüsü açılıyor. Şimdi veri kaynağı seç menüsü açıldığı zaman burada grafik verileri aralığı dediğimiz az önce bizim yapmış olduğumuz veri aralığı işaretlenmesi aslında. Şurayı işaretlemiştik. Burayı grafik verileri aralığı içerisinde gösteriyor Excel. Ve sonrasında bu gösterge girdileri, seriler dediğimiz aslında şuradaki rakamlar. Bunu düzenliyoruz. Zaten seri değerleri dediğimiz az önce söylediğim gibi şuradaki değerler karşımıza çıktı. Bu seri adını da şu ülke ismini direkt olarak atamamız yeterli. Ve bu şekilde grafiğim gayet düzenli bir hale alacaktır. Bu da gizli ve boş hücre ayarları. Burada boş hücrelerin gösterimini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ya sıfır gösterebilirsiniz ya da boşluklar şeklinde gösterebilirsiniz ki biz burada boşluklar şeklinde göstermek istiyoruz. Ki zaten burada da görünüyor. Tamam diyoruz ve bir daha tamam dedik. Buradan zaten grafiğimiz otomatik olarak gayet estetik bir şekilde gözüküyor. Şimdi biz mesela bu İrlanda'yı ABD yaptık. Bakın değerlerimiz ve grafiğimiz aynı zamanda başlığımız otomatik olarak değişti. Bu şekilde grafiğimizi oluşturmuş olduk. Ki onun yanı sıra burada filtre opsiyonlarımız var. Bu filtre opsiyonu da tıpkı Excel tablosunda olduğu gibi grafiklere filtre yapabiliyorsunuz. Yani gözükmesini istediğiniz değerleri bırakabiliyorsunuz. İstemediğiniz değerleri filtreden çıkarabiliyorsunuz. Mesela ben buradan şu ilk iki temsilcinin değerlerinin gözükmesini istiyorum. Diğerlerini istemiyorum. Ne yaptım? Tümünü seç dedim. Ve şu ikisini seçiyorum. Uygula dediğim zaman bakın sadece grafiğim şu ilk iki tane temsilcinin İrlanda'daki satış değerini gösteriyor. Bu şekilde tabloda olduğu gibi, tıpkı Excel tablosunda olduğu gibi filtrede uygulayabilirsiniz grafiklerinizi.
Ki onun dışında burada grafik stillerimiz var. Farklı farklı stillere de erişebilirsiniz. Renk değiştirebilirsiniz. Bakın burada sütun renklerimiz otomatik olarak değişiyor. Gördüğünüz gibi. Stillerimiz var. Arka planda bakın şöyle mesela değişik stiller var. Buradan da stillerinizi değişebiliyorsunuz. Buradan da eksen başlıkları, göstergeler. Gösterge dediğimiz şu mavi kolonun hangi seri adına ait olduğunu gösteriyor aslında. Buradan da bir takım eklemeler yapabiliyorsunuz. Veri etiketleri ekleyebiliyorsunuz. Veri etiketleri dediğimizde her bir kolon üzerindeki veriler, yani her bir kolona ait değeri aslında grafiğe yansıtmış oluyoruz. Buradan veri etiketleri dediğimiz zaman mesela kimmiş var? Atilla Sezgin varmış mesela. Atilla Sezgin 110.947. Geliyor bunu grafiğin üzerine yazıyor mesela. Böyle kullanımları da mevcut grafik ögelerinde. Şimdi bu sütun grafiği içinde ki şunu yapalım. Temsilci bazında o temsilcinin hangi ülkeye ne kadar satış yaptığını bulduralım ve bunu da aynı zamanda pasta grafikte yaptıralım. Pasta grafik üzerinde yüzdelik dilimlerle buldurmaya çalışalım. Şimdi bunu nasıl yaparız? Bunun için de geldim ayrı bir alana. Şöyle biraz boşluklarımızı açalım. Yine aynı yöntemi uygulayacağım. Buraya bir veri doğrulama yapacağım. Bu sefer temsilci isimlerini getirmem lazım. Veriden geliyorum. Veri doğrulama diyorum. Şöyle temsilci isimleri gelsin. Buraya da ülkeler yazalım. Ülkeler yazdığımız zaman değerler otomatik olarak karşımıza çıkıyor. Buradan yine bir çoke topla yapalım. Aralık toplamı şurası. Birinci ölçüt burası. Birinci ölçüt aralığı. Y1 bizim ölçütümüz. Y1'i sabitliyorum. Formül aşağı kayacak. Ölçüt aralığımız 2. Ülkeler. Ve bunun ölçütü de şu şekilde olacak. Ctrl Enter yaptığımız zaman temsilci bazında o temsilcinin hangi ülkeye ne kadar satış yaptığını toplamda buldurabiliyoruz. Evet. Şimdi bunları pasta grafiği üzerinde inceleyeceğiz dedik. Grafiği yapmadan önce alanımı seçiyorum. Grafiğe hangi değerler yansıyacaksa onları ilk önce işaretliyorum dedik. Sonrasında ekle dedim. Buradan pasta grafiğini bu şekilde seçebiliyorum. Bakın 2 boyutlu da var, 3 boyutlu da var. Hangisini isterseniz. Biz burada 3 boyutluyu kullanalım.
Mesela şu şekilde geldi. Ki onun haricinde bu arada grafik oluşturmak için bir kısa yolumuz var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Bu grafiği direkt ekle menüsünden değil de verilerimizi seçtikten sonra Alt ve F1 tuşuyla da oluşturabilirsiniz. Bakın ikisine birden bastım. Grafiğim otomatik olarak gelmiş oldu. Ki bu sütun grafiği halinde gelir. Eğer sütun grafiği dışında bir grafik istiyorsanız eğer sağ tıklayıp buradan grafik türünü değiştir diyorsunuz. Grafik türünden de buradan istediğiniz grafik çeşitleri zaten mevcut. Ben buradan pastayı seçeceğim. Pasta grafiğimiz şöyle 3 boyutlu olsun ve bu şekilde karşımıza çıksın. 3 boyutlu grafiğimizi yapmış olduk. Buradan yine grafik başlığımızı otomatik yapalım. Seri adı bu sefer temsilci ismi olacak. Buradan Mehmet Demirci, şu değerler zaten doğru. Bu şekilde başlığımızı otomatik olarak atamış olduk. Şimdi bu pasta dilimlerinin üzerine bakın gördüğünüz gibi şurada mouse'u uzun tuttuğum zaman değerimiz 163.884 lira olarak yazıyor. %29'unu oluşturuyormuş %100'lük dilimin. O da Almanya ülkesine aitmiş. Biz bunları pasta grafik üzerinde görmek istersek buradan geliyoruz. Veri etiketlerini ekle diyoruz. Bu şekilde veri etiketlerini ekle dediğimiz zaman direkt olarak şu serideki değerler karşımıza çıkar. Ama bunları yüzdeye çevirmek istersek şu rakamın herhangi birisinin üzerine geliyorum, sağ tıklıyorum ve veri etiketlerini biçimlendir diyorum. Biçimlendir dedikten sonra değer yerine yüzdeyi seçeceğim. Yüzdeyi seçtim, değeri kaldırdım. Şimdi gördüğünüz gibi zaten değeri kaldırdığımız zaman şurada göründüğü üzere artık yüzdelik dilimler gözükmüş oluyor ki ayrıca burada ülke adını da bu yüzdelik değerlerin adını yanına kategori adını seçerek de yazdırabiliriz. Kategori adı dediği zaten şu ABD'den Rusya'ya kadar olan ülke listesi. Yani grafikteki değerler dışında kalan işaretlenmiş olan bölüm. Şimdi bu şekilde artık sütun grafiğimizi, pardon pasta grafiğimizi hazırlamış olduk. Şimdi Mehmet Demirci'ye bakıyoruz mesela, bu satışların %40'ını Amerika Birleşik Devletleri oluşturuyormuş. Amerika'ya yapmış %40'ını. Geriye kalanlar zaten %10'la Çin ve Rusya oluşturuyormuş. %29 Almanya ve İtalya'da %11'lik şeklinde karşıma çıkıyor. Buradan temsilci değerini değiştiğim zaman mesela Cemal Bağcı yapalım. Bakın ne oldu? Grafiğim otomatik olarak değişti. %47 Almanya, %45 İtalya olarak gözüküyor. Zaten İrlanda dışında, İrlanda, İtalya, Almanya bu üç ülke dışında diğerlerine herhangi bir satışı bulunmuyor. Bu şekilde yüzdelik analizde yapılabilir. İster çizgi grafik olsun, ister farklı bir grafik türüyle olsun bu şekilde analizlerde mümkün olacaktır. Basit anlamıyla grafik oluşturma bu şekildeydi. Bir örnek daha yapalım isterseniz. Onun dışında tabii ki maksimum ve minimum değeri de bir grafik içerisinde gösterebiliriz. Şöyle ki Bunları bir kenara alalım. Şöyle biraz da küçültelim. Şimdi şu tarafa, şu tablo üzerinde buraya maksimum değeri yazdıracağım ve bu maksimum değeri grafik üzerinde ayrı bir dolgu ile gösteriyor olacağım bu sefer. Şimdi diyorum ki buraya eşittir eğer bu değer şu aralık içerisindeki maksimum değere eşit olursa gelsin söz konusu hücreye yine o değeri yazsın. Değilse herhangi bir şey yapsın istemiyorum, boş bıraksın. Bakın enter yaptığım zaman ilk olarak boş geldi çünkü o maksimum değer değil ama bakın bu aralıkta şu anda maksimum değer kaçmış? 128.159 olarak karşımıza çıkmış mesela. Bunu İrlanda yerine mesela İtalya yaptığımız zaman neymiş? 204.642 olarak maksimum değerimiz de değişmiş oldu. Şimdi buradaki değerleri toplam değerler içerisinde maksimum olanını ayrı bir dolguyla göstereceğiz demiştik. Buradan geliyorum, Alt F1'e basıyorum. Bu şekilde grafiğim zaten oluşmuş oldu. Şunu biraz yana itelim. Hatta şöyle biraz daha yana itersek pek bir zarar gelmez. Tamam, şimdi grafiğimiz burası. Bakın zaten ayrı bir dolguyla İrem Zenginer'e ait olduğu görünüyor maksimum değerin. Ki bu maksimum değeri de göstermek için şimdi şunu yapmamız lazım aslında. Bu İrem Zenginer'e ait mavi kolonu yok etmek lazım. Şimdi mavi kolonu nasıl yok ederiz? Ondan bahsedelim. Buradan sağ tıkladım. Veri serisini biçimlendir diyorum. Bakın veri serisini biçimlendir dediğim zaman burada seri çakışması ve boşluk genişliği diye iki tane ayarımız var. Şimdi seri çakışması dediğimiz zaten şu iki kolonun çakışmasından bahsediyoruz. Eğer bir seri içerisinde, bir grafik içerisinde bir değere ait birden fazla kolon varsa onların çakışmasını önleyecek şekilde ayarlanmış bir durum bu. Biz burada mesela seri çakışması eksi 27. Bu ne demek? Bu çakışmasını önlüyor demek. Ama biz burada seri çakışmasının olmasını istiyoruz. Seri çakışması demek zaten birinin diğerinin üzerine gelmesi demek. Turuncu olan dolgu mavi olan dolgunun üzerine gelmesini istiyorsak eğer, zaten burada seri çizim yeri birinci eksen ikinci eksen şeklinde ayarlanmış. O şekilde ona göre ayarınızı da yapabilirsiniz. Buradan seri çakışmasını %100'e getirdiğim zaman bakın ne oldu? Direkt olarak zaten İrem Zenginer'in turuncu olan değeri, yani maksimum olan değeri mavi olanın üzerine çıkmış oldu ve dolayısıyla sadece bu aralıkta maksimum değeri gösteriyor Excel.
Yani diyor ki aslında bu grafikte İtalya'ya ait satışların maksimumu İrem Zenginer'e aitmiş. Bu şekilde bir çıkarım yapabiliriz. Buradan boşluk genişliğini de biraz azalttığımız zaman burada %65'e indirdik. Gördüğünüz gibi kolonların eni genişledi. Bu şekilde maksimum değer grafiğini oluşturabiliyoruz ki aynı şekilde minimum grafik değerini de oluşturabilirsiniz. Buradan dinamik bir haldeydi zaten grafiğimiz. Şöyle kaydıralım, göstergelerde görünsün. Şunu İtalya yerine Almanya yapalım. Bakın gördüğünüz gibi Almanya için Halide Güner adlı temsilci maksimum en büyük satışı yapmış olarak görüntülenmekte. Bunun grafik başlığını da şöyle maksimum olarak değiştirsek zaten değerimiz hazır olacak. Bir türlü yazamadım. Evet, bu şekilde maksimum değer grafiğimiz de karşımıza çıkmış oluyor. Gördüğünüz gibi aslında pek bir zorluğu yok grafik oluşturmanın. Onun dışındaki işte veri doğrulamadır, çok topladır gibi bu fonksiyonlar da bilinirse zaten bir ana tabloya ait genel bir raporlama yapılabilir. Bunlar da grafiklere aktarılıp dinamik grafikler bu şekilde oluşturulabiliyor. Videomuz bu kadardı. Umarım tarafınıza faydalı olmuştur. Daha fazlası için lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bırakmayı, bildirimleri açmayı da unutmayınız lütfen. Eğer konularla alakalı sorunuz olursa zaten mail adresim kayıtlı. Mail adresimi istediğiniz zaman sorularınızı iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.